başını eğilmesin aldırma gönül aldırma başını eğilmesin aldırma gönül aldırma aldırma gönül aldırma aldırma gönül aldırma gönül aldırma ağladın duyulmasın aldırma gönül dırma gönül aldırman gönül aldırman dışarıda deli dalgalar Dışarıda deli dalgalar Gelir duvarları yanar Seni bu sesler oyalar Aldırma gönlüm Gönül aldırma Seni bu sesler oyalar Aldırma gönül aldırma Aldırma gönül aldırma, aldırma Gönül aldırma, gönül aldırma Kurşun ata ata biter Yollar gide gide biter Kurşun ata ata biter Yollar gide gide biter Mapus yata yata biter Aldırma gönül aldırma Aldırma gönül aldırma Gönül aldırma Mapus yata yata biter Aldırma gönül aldırma 对。<laughs>